Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, uzun zamandır beklenen videoya karşınızdayım. E, altın beş milyon yaptım. E, altın maxladım. Gördüğünüz gibi. E, bu altın ile yükseltmeler yapacağız. E, altın şu an beş milyon oldu. Hatta şu an daha altın gelmediğini göstermek amaçlı bir tane gümüş sandık açacağım. Evet, gördüğünüz gibi e, maksimum altın diyor. Yani altın vermedi. Evet, şimdi hemen yükseltmeye geçelim. E, şu desteği bir yükseltelim önce. Elit barbarları maxlayalım. Evet, on dört level elit barbar. Hemen iyileştirici ruhu da basıyorum. E, altın şövalye. Evet, bu da on üç oldu. Belki ilerleyen zamanlarda on dört yaparsak kullanabiliriz. Evet, kraliyet hayaleti. İksir toplayıcısı zaten en sonki buff'tan sonra bayağı bir kullanılmaya başlandı. Bayağı bir güçlü kart. Yok edildiğinde bir iksir vermesi ee, bayağı bir avantaj. Yıldırım ya da roket attığınızda mesela zararı düşüyorsunuz. Buz golemi de maxlıyorum. Evet, deste neredeyse max oldu. Bir altın şövalye on üç. Ee, burada mezarlık dondurma destesi var. Hemen bunu da maxlayacağım bu desteği. Evet, elektro büyücü. Kasırga. Evet, sıradaki destelere bakıyorum. Burada bir Pekka destesi varmış. Hemen koçbaşını da yükselttim. Zehir. Büyülü okçu. Evet, bir buçuk milyon altın neredeyse harcadık. Burada zaten bir buz büyücüsü varmış. Buz büyücüsünü de maxlıyorum. Evet, gayet iyi oldu. Şimdi aşağılardan bakalım. Ee, kraliçe. Kraliçe de on üç oldu. Gayet iyi. İki tane şampiyonu on üç yaptık. Güçlü madenci var. Ee, onu da on iki level yapalım.
E, efsanelerden devam edeceğim. Haydut. Efsaneler önemli. Balıkçı. E, yıldız puanı da iki yüz bin olacak. Yani iki yüz bin de geçer zaten. Gece cadısı. E, burada aynayı yükselteceğim. E, aynaya en son gelen buff'tan sonra on altı level kart çıkarması tekrardan kartı kullanılır hale getirdi. Bununla ilgili challenge vesaire de yapabiliriz. on altı level, on altı level elit barbar vesaire. Evet. Anne cadı. Mega şövalye. Evet, Kıvılcım, bakalım bir Kıvılcım'a. Ne kadar hasar artıyormuş. bin yedi yüz altmış. Efsaneler bitti sanırsam. Ee, hemen şuradan bir bakacağım. Evet, tüm efsaneleri maxladık. O zaman destansılardan devam edelim. Evet, şu an bakıyorum. Tüm kartları yükseltecek kadar altınım yok. Her ne kadar beş milyon biriktirmiş olsam da. Ee, binici. Şu kesin yükselteceğim kartları bir yükseltelim. Altın kalınca diğer kartlara bakarız. Onun dışında Mini Pekka, oradan bir kart verelim. Mini Pekka'yı da on dört yapıyorum. Kullanılabilen bir kart. İş yapıyor. Hmm. Roket var. Öyle çok da bir kart yokmuş. Golem'i yükseltelim. Golem iş yapar. Golem desteleri bayağı tekrardan meta oldu. İksir toplayıcısından dolayı. Evet, elektro devi yükseltmek istemiyorum ama yükselteceğim.
Evet, Elektro Dev de on dört level oldu. Her ne kadar nerf yemiş olsa da yine de iş yapabilir. Dart Goblin bayağı bir O P olan bir kart. En sonki bir buff'tan sonra bayağı bir kullanılıyor ve çok güçlü. Yani nerf gelmesi lazım bence. Çok seri vuruyor. Menzil de bayağı var. Evet, diğer kartlara bakıyorum. Fıçıyı da maxlayalım. Bait destesi max olsun. E, bait oynanır. Avcı, Kara Prens. Kara Prens'i bir yükseltelim. Evet, üç milyon altın harcadık. Avcıyı da yükseltelim. E, K D destelerinde kullanılıyor ağırlıklı olarak. Ondan dolayı Kraliyet Devini de yükselteceğim. Şöyle yüz bin altın veriyorum. Evet. Başka iş yapabilecek roket. Evet, roketle maxladık. Cellat'ı maxlayabiliriz. Belki Cellat kasırga balon destesi var. Cellat kasırga binici destesi var. O desteleri de deneyebiliriz. Top arabası. Top arabası da diğer kullanılan kartlardan. Deprem var ama deprem bir nerf yediği için e, çok iş yapabileceğini düşünmüyorum. Domuzlar var. Felaket kulesi. Yukarıda destanslara bakıyorum. Duvar yıkıcı. Evet, duvar yıkıcıyı da yükseltelim. Öfke var ama yani öfkeyi yükseltmek yerine barbar varilini yükseltelim. Eğer yükseltecek bir şey kalmazsa onu da yükseltebiliriz. iki yüz binde geçti yıldız puanı. Evet, dev iskelet. En sonki gelen buff'tan sonra dev iskelet K D desteleri kullanılmaya başlandı.
Fırın, Goblin kafesi, bomba kulesi. Onları geçiyorum, savunma binalarını. Aynı şekilde Barbar kulübesinde. Sıradan kartlar yükseltebiliriz. E, şövalye olabilir. Şövalyeyi de yükseltiyorum. Okçular. Evet, o zaman X yayını da maxlayalım. Şövalye ile okçuları maxlamışken hazır. Yani desteleri tamamlayalım. Deste üzerinden maxlıyorum. Köstebek var. Köstebek de tekrardan kullanılmaya başladı. Hatta şu an köstebekte bug var. Ee, yeni gelen güçlü madenciden dolayı bayağı hızlı gidiyor. Eskisine göre. Köstebeği maxlayabiliriz. Onun dışında havan. Havanı maxlayabiliriz. Havanı da maxlayalım. Serseri, minyon sürüsü, bombacı. Köstebeği maxlayacağım. Prens. Evet, yedi yüz bin altın kaldı. Bayağı bir azaldı. Cadıyı da maxlayalım. O kadar yükseltmişken öfkeyi de maxlayalım. Tüm destanslar max olsun. Dev Goblin. Evet, sanırsam destanslar bitti. E, hemen tekrar şuradan bakacağım. Evet, destanslar da bitmiş. Gayet iyi. Efsanevi ve destansların hepsini maxladık. E, enderleri de bitirebiliriz. Bitirebilir miyiz? Yok, bitiremiyoruz. Sıradan tekrar bakıyorum gözüme çarpan kullanabileceğim, iş yapabilecek kartlara. Yok. Belki minyon sürüsü ama o da artık çok kullanılmıyor. Domuzları yükseltelim. Kraliyet domuzları. E, topu yükseltebilirim. Topu unutmuşum. iki nokta altı destesinden dolayı. Şimdi aklıma geldi. <clears throat> O zaman buz ruhunu mu bassam? Ateş ruhunu. Buradan bir iskeleti maxlayacağım. Buz ruhunu bastım gitti. En sonki dengelemede ona da buff gelmişti zaten. Evet, şu an altın bitti gözüküyor ama e, bir de büyülü para var. Bir kat daha yükseltebiliyorum şu an. Evet, o da şok birliği olsun. Şöyle büyülü parayla onu da yükseltelim. Evet, iki yüz elli bin yıldız puanı oldu. Hazır bu kadar kartı yükseltmişken yıldız puanlarını da harcayalım. Şimdi deste zaten max. Bunlara basılmıyor. E, bunları zaten basmışım. Evet, mezarlık. Mezarlığı üçü de basıyorum. Mega şövalye. Ayna. Çıkardığı birliği yıldızlıyor. Bir tane daha varmış. üç tane. Duvar yıkıcısı. Hemen seri seri basayım çok uzatmadan. Öfke. Hepsine yetecek mi onu merak ediyorum. Zaten bir kısmını bas, basmışım. Yıldız puanını. Evet, köstebek, dondurma, cadı, prens, atıcı. elli bin yıldız puanı kaldı. Yetmeyecek maalesef. Dev iskelet var. Hiç basmadığım var mı acaba? Ona bir bakacağım. beş binden.
İksir golemi. Deprem. İyileştirici ruh. Son bir tane daha basabiliyorum. Evet, bitti. Yıldız puan da bitti. Altında on beş bin kaldı. Şurada bir e, altın kutusu var. Onu da açalım. üç bin beş yüz altın geldi. E, o zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.